Arkadaşlar merhaba. Tekrar ben bu sefer başka bir parkta yürüyüş yapıyorum. Burası Yıldırım Mimar Sinan Mahallesi, Mimar Sinan Parkı.
Beni çekme.
Seni çekmeyen olur mu? Sen de yanında görünüyorsun işte.
Dur ben hızlanayım.
Bu seferki akşam yürüyüşü arkadaşlar. Ama bu sefer biraz hazırlıksız bir yürüyüş. Çünkü spor kıyafetlerim yok üzerimde. Ablamla beraber yürüdüğüm için ona eşlik ediyorum sadece. Dedik biraz da akşam yürüyelim, hava güzel. Bugün tatil. Akşama kadar evde biraz oturdum. Oturdum biraz da dedim yürüyüş yapayım, hareket edeyim. Parkta yürüyorum şu anda. Mimar Sinan Parkı bizim parka göre biraz daha bayır. Düz değil. Bizim oradaki düz. Burada yürümek biraz daha meşakkatli. Yani insanı bayağı yoruyor burası. Ve bizim eve, yani oturduğumuz ablamların evine uzak. Benim oradaki park benim eve bir dakika kadar uzaklıkta. Burası ise bayağı bir yürüyorsun, yoruluyorsun. Sonra parkurda yine tekrar yürümeye devam ediyorsun. Şu an ilk turumuzu yapıyoruz. Daha ilk turu tamamlamadık. Oh. Güneş batmak üzere. Biraz geç geldik. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Challenge Cup'taki final maçı vardı. Onu izledik. Çok heyecanlıydı. Kupayı aldık. Yunanistan Olympiakos takımını yendik. 3-0 kupa bizim oldu. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni buradan tebrik ediyorum. Bu kupayı ikinci kez alıyoruz. 2 sene aradan sonra. Oh. Evden buraya yürüyerek geldiğimiz için şu an yorgunum. Ve parkurda bayır olduğu için yürümesi biraz zor. Ablam 8 tur atacağını söylüyor. Burada 8 tur atmak bayağı meşakkatli. Bakalım neler yapacağız. Ben yorulursam oturup ablamın parkuru bitirmesini bekleyeceğim. Ya da ona ayak uydurup iyice terleyeceğim sucuk gibi. Öyle yani işte. Yorucu bir hafta, iş yerinde yorucu bir hafta geçirdim. Çok stresliydi. Masa başı çalışmak insana bayağı yoruyor beyin olarak.
Yarın da tatil ama yarın gece 12.08 vardiyasına gideceğim. Yarın seçim de var. Seçime hazırlık yapıyoruz şimdi. Zihnimizi açıyoruz. Kararımızı verirken açık bir zihinle oy kullanmak için spor yapıyoruz. Çünkü yarın Türkiye'nin geleceğini belirleyeceğiz. Yani iyi mi olacak, kötü mü olacak göreceğiz. Hayır da çıksa, evet de çıksa vatan ve millet için hayırlısı olsun. Ama en önemlisi İslamiyet'in kazanması. Eğer İslamiyet kazanmıyorsa evet de çıksa, hayır da çıksa benim için hiç önemli değil. Onun için benim için ilk öncelik İslamiyet'in kazanması. Yani adam Müslümanım deyip de İslamiyet'in gerekliliklerini yapmayıp evet oy veriyorsa da, hayır oy veriyorsa da yani bu hiç beni ilgilendirmiyor. Allah'ın kurallarına uymadığımız sürece zaten hiçbir işe yaramaz. Evet çıksa da, hayır çıksa da hiçbir şey fark etmez. Ay. Burası bayağı kalabalık bir park. Vatandaşlar böyle piknik yapıyorlar. Bazı insanlar da yürüyüş yapıyor. Yani büyük de bir park. Bizim parktan büyük. Bizim park da büyük. Orada çünkü türü stat var. Stat'tan dolayı parkur falan ufak biraz. Burada her şey var. Spor aletleri falan. Piknik alanları. Yani güzel bir yer. Bu parkın yanından dere de geçiyor. Derede şu anda şey var, ıslah çalışması var. Bittikten sonra güzel olacak sanırım. Bir de yeni bir köprü yaptılar buraya. Köprü de bayağı güzel oldu. Estetik olarak da güzel görünüyor. Eskiden demirden dandik bir köprü vardı. Yürümesi falan bayağı zordu. Paslanmış. Gacır gucur ses çıkarıyordu. Şimdi belediye güzel bir köprü yaptı. Şimdi köprünün yanından geçerken köprüyü kamerayla göstereceğim size. Oh. Şu an parkurun iniş kısmındayız. Yürümesi şu an kolaylaştı. Yokuş aşağı iniş yapıyoruz. Akşam da güzel bir yürüyüş oluyor şu an. Köprüye doğru gelmek üzere. Size köprüyü şöyle bir göstereyim uzaktan. Köprü büyük, güzel, yeni yapıldı. Yani seçime yakın yapıldı sanırsam bu. Bence seçim yatırımına benziyor biraz. Ama olsun, yapanlardan eline koluna sağlık. Vatandaşın hizmetine yapılmış yani. Tekrardan. Yani işte böyle arkadaşlar. Hop, motorcu kardeş.
Köprüden geçtik, köprüden. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin. Şarkının tamamını bilmediğim için burada kesiyorum. Sesim de güzel değil zaten. Kulaklarınız şey olmaz. Şu an ilk turu tamamladık. Güzel bir tur oldu. Tempomuz da iyi. Bayağı iyi gidiyoruz yani. Gençler voleybol oynuyor. Futbol topuyla maç oynayan gençleri görüyoruz şu anda. Patlamış bir topla futbol topuyla voleybol oynuyorlar. Büyük bir başarı. Yani tebrikler gençler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Duvar yazıları yazmışlar parkta gençler. Gençlerin yaptığı standart şeyler. Boş duvar buldu mu böyle yazıyorlar. Hayaller iptal yazmış. Mira yazmış. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu video reklam içermektedir. Az önce küçük bir şey gösterdi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Kimse yok mu? Bak ne güzel parkta. Sadece biz yürüyoruz.
Evet. Parkur boş. Şu anda ablamla biz ikimiz yürüyoruz sadece. Önümüze fazla bir engel çıkmıyor. Tempomuzu yani düşürmüyorlar. Arkadaşlar YouTube'da video koyma olayını pek yani profesyonel değilim ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şurada köşede abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. MimarSinan Parkı'ndan şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yarın kullanacağınız oy vatan ve millet için hayırlısı olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.